Merhaba arkadaşlar, 29 Ocak'ta gerçekleşecek olan Kova yeni ayımız var biliyorsunuz. Neler getirecek, burçlara etkileri neler? Hemen sizlere çok kısa bahsedeceğim. Evrensel yenilenme ve değişim zamanı demek istiyorum ben. Çünkü 29 Ocak 2025'te Kova burcunda gerçekleşecek olan yeni ay kolektif bilinçte yeni başlangıçların tohumunu atıyor diyebilirim. Bu yeni ay bireysel özgürlüklerimizi keşfetmek, topluma fayda sağlayacak fikirler üretmek ve farklı bakış açılarını kucaklamak için gerçekten harika bir enerji diliminden geçiyor olacağız. Barındırıyor bunları, bilginiz olsun. Bununla birlikte kozmik yenilikçi biliyorsunuz, vizyoner, özgürlükçü. Bu enerjiyle birleşecek yeni ay. Yeni ay zaten yeni başlangıçlardır. Bize daha cesur ve daha farklı düşünmemiz için kapılarını aralayacak. Geleneksel sınırların dışına çıkabiliriz. Daha orijinal, daha marjinal düşünebiliriz. Yani bu cesareti içimizde bulacağız. Bilginiz olsun. Daha yenilikçi, daha devrimci bir dönem keşfedeceğimizden hiç şüpheniz olmasın sevgili arkadaşlarım. Eski düşünceler kalıplarından sıyrılacak vesaire vesaire diyebilirim. Burçlara geleceğim biraz sonra. Şimdi bu yeni ayda aynı zamanda Uranüs'ün etkisi de var tabii. Şimdi Uranüs neydi? Ani, beklenmedik haberler vesaire. Yani ani farkındalıklar yaşayabiliriz. Şaşırtıcı gelişmelere gebe kalabilir. Bunları bize getirebilir. Beklenmedik haberler, radikal kararlar. Artık böyle gitmez ya bu konular. Bunu değiştirme vakti geldi dediğimiz birçok konuyla güçlü bir enerji hakim olacak gökyüzünde. Ayrıca Kova'nın ilk zaten yöneticisi Satürn, ikinci yöneticisi Uranüs ama Uranüs birazcık daha böyle orijinal, marjinal, daha yatkın ama Satürn'ün desteğiyle de alınan kararların daha sağlam bir temel üzerine inşa edilmesi çok mümkün olacak arkadaşlar. Çünkü ilk yöneticisi her zaman Satürn, bunu dikkate alıyoruz. Yani artık böyle gitmez dediğiniz her şeyi değiştirme fırsatı ve dönüşüm yolu sizlere açıldı, açılıyor diyebilirim. Şimdi geliyorum artık burçlara. Koç ve yükselen koçlar, bu yeni ayda sizin sosyal çevreniz, arkadaşlık alanınızı aydınlatacak bu yeni ay arkadaşlar. Yeni insanlarla tanışabilir koçlar, sevgili koç yükselenler. İlham verici bir projeye liderlik edebilirsiniz arkadaşlar. Eğer hayallerinizde böyle bir yapınız varsa, böyle bir düşünceniz varsa hayallerinizi gerçeğe dönüştürmek için çok güçlü bir destek alıyorsunuz. Şimdiden haberiniz olsun sevgili koçlar.
Peki geliyorum sevgili boğalar ve yükselen boğalar. Kariyer ve statü alanınızda özellikle boğalar önemli bir yenilik zamanı, önemli bir adım atabilirsiniz. Yani burada uzun zamandır istediğiniz değişikliklere adım atma vakti geldi diyebilirim. Tabii bunun için birazcık daha cesur olmalısınız. Çünkü boğalar genellikle <clears throat> risk almayı çok sevmiyorlar. Ama bu <clears throat> kova yeni ayı sizlere risk aldırtabilir, bilginiz olsun. Toplum önündeki imajınız da yeniden şekillenebilir. Kendinize yenilik sağlayabilirsiniz sevgili boğalar. Geliyorum ikizler ve yükselen ikizlere. İkizler eğitim ve seyahat alanlarında, yeni vizyonlar alanlarında güzel fırsatlar sunacak ikizlere. Şöyle söyleyebilirim, yani ufkunuzu genişletecek ve daha önce adım atamadığınız bir maceraya atılabilirsiniz, bir seyahate çıkabilirsiniz. Sizi heyecanlandıran özellikle bir konu varsa, bir hobiniz varsa bu konuda artık uzmanlaşmaya da karar verebilirsiniz. Evet, artık ben bu işi yapıyorum deyip o işe de atılabilirsiniz sevgili ikizler. Geliyorum yengeç burçları ve yükselen yengeçlere. Ortak kazançlar ve derin bağlar alanında yenilikler geliyor sevgili yengeçler için. Maddi konularda özellikle sürpriz fırsatlar gelebilir. Beklenmedik desteklerle karşılaşabilirsiniz. Ailevi olabilir, arkadaş olabilir, ortaklığınız olabilir gibi gibi. Aynı zamanda da duygusal dönüşüm için de güçlü bir dönemden geçiyor olacaksınız sevgili yengeçler. Güzel fırsatlar kapınızda. O adımı atarsanız her şey Kova yeni ayı ile birlikte harika olabilir. Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlara geliyorum. İlişkiler ve ortaklık odağınızda yeni bir başlangıç ya da mevcut ilişkiyi daha özgür bir temele oturtma ihtiyacı hissedebilirsiniz sevgili aslanlar. Karşılıklı faydayı arttıracak bir denge yakalamanız gerekebilir. Sizin için önerebileceğim merkezdeyim, dengedeyim. Çünkü bazen bu dengeyi yakalamayabiliriz ve ilişkilerde de dengeyi yakalayamadığımız zaman sürtüşmeler, çatışmalar olabilir. Buralarda birazcık daha temkinli olabilirsiniz. Sevgili Başak ve yükselen Başak burçları, rutin, sağlık ve çalışma alanınızda yeni bir düzen yaratma zamanı demek istiyorum sizlere. Kova yeni ayı ile birlikte daha orijinal, daha açık fikirli olabilirsiniz ve artık düzeninizi değiştirme vakti geldi diyebilirsiniz. Verimliliğiniz artacak, alışkanlıklarınız gelişecek ya da iş hayatınızla ilgili yeni bir güzel, orijinal bir fikirle öne çıkabilir. Buralarda parlaklık yaşayabilirsiniz sevgili Başaklar.
Geliyorum terazi ve yükselen terazi burçlarına. Yaratıcılık, aşk ve eğlence dolu bir dönem geliyor terazilere. Yeni bir romantik başlangıçlı bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Sizi heyecanlandıran biriyle tanışabilirsiniz. Ya da sizi heyecanlandıran başka bir hobiyle de kendinizi ifade etme şansı yakalayabilirsiniz sevgili teraziler. Hayatın keyifli yanlarına odaklanın derim. Çünkü var olan ya da hiç kullanmamış olduğunuz bir hobiyi de kullanabilirsiniz. Tekrardan Kova yeni ayı ile birlikte orijinal fikirlerle tekrardan gündeminize oturabilir sevgili teraziler. Geliyorum Akrep Burcu ve yükselen akreplere. Ev ve aile yaşamınızda değişim rüzgarları esmeye devam ediyor sevgili akrepler. Taşınmalar olabilir, ev düzeninizle ilgili değişiklikler olabilir, dekorasyon gibi gibi evde, ofisinizde, iş yerinizde değişiklikler olabilir. Bununla birlikte ailevi bağlarınızda da güçlendirme ile ilgili konular gündeme gelebilir sevgili akrepler, bilginiz olsun. İç dünyanızı şifalandırmak için destekleneceğiniz bir dönemden geçiyorsunuz sevgili akrepler. Bu fırsatı iyi değerlendirin diyebilirim sizlere. Sevgili yaylar ve yükselen yay burçları, yakın çevre, eğitim alanınızda ya da iletişimle ilgili bir çalışma alanınız varsa güzel yeni başlangıçlar yapabilir, yer değişikliğine gidebilirsiniz. İlham verici bir fikir ya da bir proje üretebilir ve bunlarla iş alanınızda, kariyer alanınızda ön plana çıkabilirsiniz sevgili yaylar. Kardeşlerle ilişkilerde de yeni bir sayfa açılabilir. Kardeşlerinizle eğer aranızda bir çatışma varsa düzeltebilir ya da var olan düzenli ilişkiyi daha uyumlu hale getirebilirsiniz sevgili yaylar. Oğlak burçları ve yükselen oğlaklar, maddi konular ve öz değerinizle ilgili yenilikler gündemde demek istiyorum sevgili oğlaklara. Gelir kaynaklarınız artıyor ya da yeni fırsatlar önünüze çıkıp bu gelir kaynaklarınızın artmasına sebebiyet verebilir. Finansal, maddi güvenliğinizi sağlamak için planlar yapabilirsiniz. Kafanızda orijinal fikirlerle, harika projelerle sizler de ön planda kalabilirsiniz. Gelir kaynaklarınızın artacağı güzel bir dönem başlıyor sevgili oğlaklar. Bu dönemi iyi değerlendirin demek istiyorum sizlere. Kova burcu ve yükselen kovalar, bu yeni ay zaten sizin kendi burcunuzda gerçekleşiyor. Kişisel hedeflerinizi ve gerçekten kariyerinizi, kimliğinizi yenilemek için çok güçlü bir zaman diliminden geçiyorsunuz sevgili kovalar. Hayatınıza taze bir enerji katmak, Ve kendinizi yeniden yaratmak için cesaretle, çok büyük cesaretlerle adım atabilirsiniz. Bu zaman dilimini iyi kullanmanız dileğiyle. Geliyorum sevgili balık ve yükselen balıklara. Ruhsal dünyanızı şifalandırmak ve bilinçaltınızı keşfetmek için harika bir zaman diliminden geçiyor olacaksınız sevgili balıklar. Geçmişin yüklerinden kurtulun artık ki kurtulabilmeniz için harika bir zaman dilimi. Meditasyon ve iç çalışmalarla kendinizi de aynı zamanda yenileyebilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, burçlara etkileri kısaca bu şekilde. Bu Kova yeni ayın ilhamı aslında bizlere hayatımızda devrim yaratmak için cesaretle adım atmanı, kendi gücünü keşfetmeni istiyor. Bu dönem geleceğinize dair yenilikçi tohumlar ekmek için gerçekten muhteşem bir fırsat sunuyor bizlere. Gökyüzü sizi özgürlük ve farkındalık yolunda destekliyor arkadaşlar. Şimdi diyorum ki zincirleri kırma vakti ve kendi ışığınızı tamamen parlatma vakti. Unutmayın, bu enerji bireysel olduğu kadar aynı zamanda da kolektif. Çünkü kova evet ne kadar bağımsızlığına, özgürlüğüne düşkünse bir yandan da toplum demek, arkadaşlar demek, bizim organize işlerimiz demek, sosyal çevre demek. O yüzden hepimiz için daha adil ve özgür bir dünya yaratmak adına neler yapabilirsiniz? Sevgi ve şifa ile kalın. Görüşmek üzere.